Abicim ne oldu bir anlatır mısın?
Ya burada e, DEM Partiler stand açmış. E, barış için, evet evet gördüm, arkadaydım.
Sen burada mıydın?
Barış için imza topluyorlar. Vatandaşın biri geliyor buraya tekme atıyor standa vesaire, sonra işte saldırıya uğradı vesaire. Yani buradaki şey mesele şu. Her insan, her vatandaş e, gelip burada istediği faaliyeti yürütebilir. Çünkü demokrasinin gereğidir bu. Yani bir de barışa saldırmak nedir ya? Bu insanların şeyinin değişmesi gerekiyor. Yani bu koşullar altında bu kadar savaş süreçlerinin insanlara getirdiği ağır koşullar altından çıkışın tek adresi barıştır. Barış toplum için e, gerekli olan bir şeydir. Dolayısıyla toplumun kendi iç barışını burada sağlaması, herkes birbirine tahammül eder. Başka başka partiler, başka başka yapılar, başka başka görüşler gelip burada kendilerini ifade etme e, durumu e, gelişmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunlar hiç e, hoş şeyler değil yani. Bunların aşılması gerekiyor.
Sen he, Demli misin? Oradan mısın sen de?
Ben de Demliyim, evet.
Aha, sen anladım, anladım.
Evet, evet.
Ya nasıl karşılıyorsun peki insanların, vatandaşların bu tepkisini?
Ya genel anlamda iyi aslında da yani bir kişi.
Genelde böyle tepki göstermesi, bu size gösterilen tepkiyi nasıl?
Genel anlamda tepkiler böyle değil ama yani bu bu şey arada bir tek tük böyle bu tarz durumlarda bu tarz durumlar çıkıyor. Dolayısıyla bu e, akıl kârı şey değil yani bunlar. Akıl kârı şeyler değil. Bunların aşılması gerekiyor. Yani toplumun ilerlemesi, gelişmesi gerekiyor. Yani her hele Orta Doğu koşullarında yani burada bir karşıtlık üretildiğinde iş çığırından çıkabilir yani. Hiç yani e, hiç anlaşılamaz, e, öngörülemez noktalara gidebilir. Dolayısıyla bunların aşılması gerekiyor. İnsanların kendilerini olduğu şekilde ifade etmeleri, ifade edebilmeleri gerekiyor. Yani her hangi görüşten olursa olsun böyle olduğunu düşünüyoruz. Evet.
Nasıl oldu bir anlatır mısınız?
Abi biz işte stand çalışması yapıyoruz ya. İmza kampanyasıyla işte broşürler dağıtıyoruz. Birisi geldi işte aniden saldırdı yani. Standa saldırdı.
Herhangi bir şey söyledi mi?
Yani yok hayır öyle.
Herhangi bir slogan falan attı mı?
Hayır hayır hiçbir şey sormadan direkt olarak standa saldırdı. Standı kırdı işte. Arkadaşlar da müdahale ettiler, aldılar götürdüler yani. Olay bu oldu, böyle oldu yani. Yani biz barışın gelmesi için mücadele verirken insanlar e, maalesef e, ortalığın da
Biliyorsun bu süreç daha önce de başlamıştı fakat yarım kalmıştı.
evet, evet.
Biliyorsun. Şu andaki durumu nasıl değerlendiriyorsun? Sonuca ulaşır mı yoksa yine bir oyalama taktiği var mı?
Bizim umudumuz bir sonuca erişmesi. Bahçeli'nin yani yapmış olduğu e, açıklamalara biz de inanarak biz bu, bu sürece şey yaptık. Öcalan'ın yaptığı işte e, açıklamalar var. E, ondan sonra e, Recep Tayyip Erdoğan'ın işte açıklamaları var. Yani biz de bu doğrultuda biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani bir katkı sunmaya çalışıyoruz biz yani.
Anladım. Biliyorsunuz daha geçen seneye kadar biliyorsunuz neler oluyordu. İşte C H P gelirse APO'yu çıkaracak, Selahattin Demirtaş'ı çıkaracak. İşte bunlar P K K'ları serbest bırakacak diyorlardı. Daha geçen seneye kadar ne oldu, ne değişti?
Valla değişen uluslar, uluslar arasındaki bazı gelişmelerin e, bunda büyük bir rolü var herhalde. Çünkü e, uluslararasındaki yani Orta Doğu'daki daha doğrusu gelişmelerden esinlenilerek yani bunlar göz önüne alınarak yani e, olacakların E, önünü kapatmak için böyle bir girişimde bulunuldu. E, biz de bunlara bir katkı sunmak için bir e, mücadele vermeye çalışıyoruz. Ama işte böyle saldırıların olması e, ne bileyim.
Ya olacak maalesef toplum içerisinde var. Aslında ben bugün röportaj çıkmak, röportaj için her zaman ekonomiyi soruyorum.
Evet.
Ekonomiyi sormak için gelmiştim fakat birden gelir gelmez bu olayı gördüm. Enteresandı. Nasıl görüyorsun ülkenin gidişatını ekonomik anlamda?
Yani ekonomi, ekonomik olarak zaten ekonomimiz kalmadı ki yani ekonomi. Zaten ekonominin olmamasından biraz da bunlar kaynaklanıyor yani. İnsanlar artık e, ne bileyim e, biraz e, ne yaptığını bilmez bir duruma düştü yani. Ben öyle görüyorum yani.
Genelde şöyle bir eleştiri var ya, memlekette o kadar ekonomik anlamda sorun, sıkıntı varken e, hükümetin bu tür konularla uğraşmasına anlam veremiyor. Önce çözülmesi gereken sorun ekonomik anlamda değil mi?
Hayır, öncelikle çözülmesi gereken iç meselenin çözülmesi lazım. İç mesele çözülmeden ekonominin de düzelme şansı olamaz yani.
Ekonomi düzelir mi?
Öyle bir şey yok yani.
E, yani ille bu çözülecek, ondan sonra mı ekonomi çözülecek? Çözülür mü ekonomi?
Bunlar birbirlerine bağlantılı olan şeyler yani. Bunlar birbirlerinden bağlantılı olan şeyler. Bu çözülmeden bence ekonomik olarak herhangi bir şey yapılamaz yani. Önce bir iç barış olacak ki ondan sonra iç ekonomi de düzelsin. Güven olsun. Uluslararasındaki bir e, bu dışarıya kaçan e, iş adamlarıdır, işte yatırımcılardır, onların e, geri dönmesiyle inşallah ekonomi de bir yere gelecek.
Onlar onlar dışarı kaçanlar gelir mi?
E, öyle umut ediyoruz. Yani bu barış olur.
Vallahi gençler gidiyor biliyorsun yani. Gençler bir an önce gitmek istiyor.
Maalesef öyle ama öyle bir umudumuz var yani. Biz yani umut için yaşıyoruz.
Ablacığım ne diyorsun? Ne oldu öyle?
Bizim stada saldırdılar ve bizi e, yok sayıyorlar ama biz varız. Biz onurluyuz, biz şerefliyiz, biz hırsız değiliz. Biz insanız, insan gibi yaşamak istiyoruz. Biz burada stand kurmuşuz. Sadece barış istiyoruz. Onlar bizim stadımıza, biz savaş istemiyoruz, biz barış istiyoruz. Bizim stadımıza neler saldırıyorlar? Onların dedeleri Çanakkale'de yok, benim dedem Çanakkale'de var. Kürtler bu ülkeyi kurtardılar, çoğu Kürttü. Hangi Omuz omuza değildi, ben omuz omuza gitmedim.
Kürtlerle Türkler omuz omuza.
İzmir'de, <laughs> İzmir'deki bayrağı Kürt Reşo kaldırdı. Çanakkale'de Allah Ekber dağlarında bizim dedelerimiz yatıyor. Adam buradan Yunanistan'a göçmüş, şimdi gelmiş diyor ben Türk'üm. Ne Türk'ü? Sen Birinci Dünya Savaşı'nda neredeydin? Gelseydin ya buraya.
Ablacığım ben Arnavut'um. Arnavutlar da Kürtler de Türkler de omuz omuza çarpıştı Kurtuluş Savaşı'nda. Hepimiz omuz omuza.
Şimdi buradan gidenler yeni gelmiş diyorlar biz Türk'üz ama. Biz savaştık, biz kazandık. Bizim atalarımız, dedelerimiz öldü. Biz burada şiddet istemiyoruz, biz barış istiyoruz sadece.
Tamam ab- anladım, hepimiz barış istiyoruz ablacığım. Ben aslında ekonomiyi soruyorum. Ekonomi nasıl?
Ay ekonomi yok ki abicim ya. <laughs> Ne ekonomisinden bahsediyorsun?
Gidişat.
Bütün memleketi satın, satmışlar. Hepsi Katarlarındır. Bizim bir şeyimiz yok ki burada bizim. Biz ne ekonomiden bahsediyoruz biz?
Anladım.
Emekli ölmüş zaten. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ne diyorsun abicim ya, nasıl görüyorsun?
Ee, ben
Bu bütün olanlar işte saldırılar az önce. Aslında ben bugün ekonomiyi sormak için gelmiştim buraya ama böyle enteresan bir manzarayla karşılaştım.
arkadaşa ekonomiyi sordunuz da e, oradan şey yapayım küçük baş.
Bir dakika dur. Ne diyorsun dayıcım?
Bozuk atıyor herhalde sana, değil mi? Sen kimsin diyerek.
Ha evet, bana bana sürekli bozuk atıyorlar bana. <laughs> Bana sürekli bozuk atıyorlar dayıcım.
Yani e, ekonomi e, kötü. Ekonomi için o kadar kötü ki hiç konuşmaya hiç e, değmez. Bir anlamda bu barış ve demokrasi e, süreci de e, katkısı var ekonominin kötü olmasından. İşte devlet, hükümet e, buradan kurtulmaya çalışıyor veya e, veya üzerinden atmaya çalışıyor. E, biz de biz halk olarak, halk olarak işte vatandaş olarak barışa muhtacız. Bizim etimiz butumuz ne? Silahımız yok, şeyimiz yok değil mi? İşte devlettir, işverendir, kanunlar, şeyler bizlere yazıyorlar. Tek şey barış ve demokrasi istemektir. E, bu da e, DEM Partisi ile yürütülen süreçte bunun için bir fırsattır.
Şimdi az önce arkadaşa da sordum, size de sorayım. Biliyorsunuz daha geçen seneye kadar DEM kapatılsın diyordu Devlet Bahçeli. İşte C H P gelirse şöyle olur, böyle olur, Öcalan'ı çıkar diyorlardı, Apo'yu çıkar diyorlardı. Şimdi aynı durumda kendileri. Nasıl bu dönüşümü neye bağlıyorsunuz?
Şimdi şöyle diyeyim. Zaten e, şeyler dedim ya, de, şimdi dedim ya biz halk olarak zaten barışa muhtacız. Yani barışa ihtiyacımız var.
Sorumu bir daha yineleyebilir miyim? Ne oldu, ne değişti?
Şöyle onu zaten anlatacağım şimdi. E, barışa bizim ihtiyacımız var. İşçinin, köylünün, çalışanın, emeklinin, e, işte Kürdün, Kürdün, Alevi'nin, e, gayrimüslimlerin falan barışa ihtiyacı var. Ta başından beri ihtiyacımız var. E, kimse isteyerek şey yaparak sokağa çıkmıyor, kavga yapmıyor, işte dağa çıkmıyor. Ama e, bu süreç e, devlet için bir anlamda zorunluluk oldu. İşte emperyalistler, İsrail, Amerika biliyorsunuz İran'a saldıracaklar. İran işte kat, saldırdı başka.
Saldırdı ya, saldıracak.
Yani büyük bir savaş. Saldırı derken Gazze gibi yapmadı. Suriye gibi yapmadı. E, böyle yapmaya çalışıyorlar. E, bu mesela Türkiye'ye de gelecek. Onun için belki gördüler yani e, Cumhurbaşkanı işte Bahçeli falan veya devletin derin şeyleri bunu tespit etmiş olabilir. O anlamda e, Kürtleri de e, yanlarına almaya çalışıyor. Biraz güç şey yapmaya çalışıyor.
Ha, ondan biraz politik bir durum var diyorsun.
E, politik tabii. Dedim ya Kürt zaten barışa ihtiyacı var.
Ama bir dakika, şimdi barışa hepimizin ihtiyacı var. Sadece Kürtlerin değil, hepimizin.
Onlar ama onlar öldürülüyor.
Ee, tabii şimdi şöyle, ama daha önce bir denediler olmadı. Bu sefer olur mu bu barış? Biliyorsun daha önce iki süreç başlamıştı ama yarım kaldı.
Devlet isteyince olur. Yani akıllıysa gerçek.
Devlet mi, devleti yöneten irade mi?
Şimdi e, şöyle diyeyim mesela biz de belki aynı kültüre sahip olmayabiliriz biz güç olarak ama devletin bu barışa asılması lazım. Buna mecburdur. Şimdi yapmadığı zaman barışı Zaten iki sene, üç sene sonra bu insanlar görecekler. Bugünden de görünüyor. Dedim ya, İran'a vuracak, nereden vuracak? Türkiye'nin üzeri Türk, Türkiye'nin üzerinden geçecek İran'a vurduğu zaman. O zaman sen bu röportajı yapamayacaksın. Belki ben de olmayacağım, değil mi?
Aman aman öyle bir savaş olmasın da tabii dedik ya barış istiyoruz. Hepimiz için barış.
Amanla olmuyor işte. Bak barış için burada stand açmışız biz, değil mi? Stand. Ben işte Karadenizliyim, ben lazım.
Biliyorum, gördüm ben, fark ettim, onu da söyleyecektim. Karadenizlisin. Ya Karadeniz olduğun halde gelip DEM'e destek veriyorsun, demlisin.
E tabii ya, herkes insan burada. Herkes insan, vatandaş, bu ülkenin vatandaşlarıyım. Değil mi? Niye onlar eziliyor? Onların evine tank girdi gördüm ben. Tankla girdiler evlerine. Sahip çıkabildik mi? Çıkamadık. Çıkamadık yani. E şimdi çıkmalıyız. Barış süreci var. Doğru yanlış.
Sonuca ulaşır mı? Ne diyorsun bu süreç? Ya da şöyle sorayım, az önce arkadaşlara da sordum. Yani ülkemizde biliyorsunuz, az önce ablam da söyledi. Ekonomik anlamda siz de biraz değindiniz. Ekonomik anlamda o kadar çok sorun varken ekonomiyi öncelikli değil de birden araya bu e, ya adı henüz konmamış bu süreci başlatmaları samimi geliyor mu size?
Ya ekonomi gerçi önemli ama şöyle bak bir de. Bu, bu memlekette şey, ekonomiye ihtiyacı olan insanları sokakta konuşurken göremiyoruz bak. Siz, siz mesela basınsınız.
Yani ben sürekli burada yani ne sorarsam sorayım millet ekonomiyi konuşuyor. Hiçbirinin umurunda değil.
İstemiyor. Konuşuyor derken şöyle konuşmakla olmaz burada. Çabalayacaksın. Çabalayacaksın, koşuşturacaksın. Bak kaç tane sendikalı işçi var. Gidip sendika üye oluyor mu? Oluyor mu? Olmuyor sendika üye. Derneğe üye oluyor mu? Olmuyor.
Niye niye?
Partiye üye. Edilgen halk, edilgenleştir, edilgenleştirilmiş ta Cumhuriyet'ten beri.
Baskı var. Korkutma var mı?
Var tabii korkutma. İdeolojik bir kültür olarak şey yapıyorlar. Ta Kemalist dönemden geliyor. Osmanlı'dan al. Orta Doğu halkı edilgen halktır. Edilgen halk. Yani Tanrı'ya tapar, ebeveynine tapar, büyüğüne tapar. İşte birine tapar, bir oncu arar. E böyle de sürüp gider yani. Bunu değiştirmek gerekiyor. Barış süreci buna bir adımdır. İşte Abdullah Öcalan açıklama yapıyor. Yani o kadar süreci.
Ama Selahattin Demirtaş'ı dışarı çıkarmak için herhangi bir çabaları yok. Nedense yok sayıyorlar Selahattin Demirtaş'ı.
Ya onlar e, boş gündemler, e, e, provokatif, provokatif gündemdir onlar.
Hangisi? Selahattin Demirtaş mı?
Selahattin Demirtaş'la işte Abdullah Öcalan'ın ayrılığı falan, bunlar provokatif söylemlerdir. Barış
O zaman niye çıkarmıyorlar Selahattin Demirtaş'ın biliyorsun. Yani Avrupa İnsanlar, İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre çıkması gerekiyor.
ya kimi çıkaracaklar? Ee, şimdi e, sırf P K K'ya üye olmak veya Kürt köylüsü olmaktan dolayı otuz yıl.
Diyeceğim bir gün öyle böyle değil, ben sana söyleyeyim.
Sen yanımda dur da koru beni.
otuz yıl yatıyor.
Arkadaşımsın, arkadaşımsın. Bak kimseye sallamıyor. Sana da sana da söz hakkı verdim. Bu arada arkadaş benim asker arkadaşım. Bak, bak korumam diyor seni, görüyor musun?
Evet, ne oldu?
Bana saldırsalar.
Niye koruyacağım oğlum adam?
Ne, ne demek korumayacağım?
Sen Osmanlı Osmanlı çocuğuna laf söylüyorsun. Ben Osmanlıyım.
Görüyor musun? Bak bak Osmanlı bak Os Tamam Osmanlı'sın.
Osmanlıyız oğlum hepimiz. Hepimiz Osmanlıyız. Sen Selanik'te olabilirsin.
Tamam. Ben Selanikli değil, ben Bursalıyım. Doğma büyüme Bursa.
Bursalı değilsin sen, göç.
Arnavut'um, tamam Arnavut'um.
Ha.
Konumuz o değil.
Değil mi? Konu ne?
Konumuz ne? Ekonomi, ekonomi.
on numara gidiyor. on, on, on.
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi?
on.
On numara.
Bozamazsınız bu milleti.
Bu ülkede var ya halk, halklar,
Tamam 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 on numara gidiyor.
Gelsene bu tarafa doğru biraz daha.
halklar, kitleler,
Kafana göre yöndür.
Ne ne
kitleler.
Asker arkadaşınım diyorsun.
alakası var ya? Ne alakası var? Gelip ama benim yanımda durmuyorsun.
Hadi.
Sen beni korumuyorsun.
Neden? Oğlum ayrı düşünemez miyiz biz?
Ya düşünürsün ama beni korumuyorsun.
Ee, Hep duymak istediğini duyuyorsun.
O Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Yok benim asker arkadaşım beyefendi, asker arkadaşım da.
Tabii tabii doğru, asker arkadaşım benim, dur.
Asker arkadaşım beni de beni korumuyormuş beyefendi.
Ay niye koruyayım?
Tamam tamam tamam. Tamam yok bitiriyorum, tamam tamam. Tamam tamam abi.
Çek çek, iyi çek. Savcı da üçüncü defa da çıkar.
Abicim merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
İyi olmaya çalışıyoruz. Ekonomi, gidişat, geldiğimiz durum, ülkenin geldiği durum.
Vallahi geldiğim durum affedersin sıfır. Ben bu durumdan memnun değilim ha. Değilim yani abi. Erdoğan gitti Amerika'ya, geldi. yirmi doğalgaz sıvısı aldı. iki yüz yirmi beş tane uçak aldı. Arızalı uçağı getirdi buraya. Daha ne bekliyoruz ki? Bu ülkede ekonomi mi olur? Okuma mı olur? Kader bilmem ne mi olur?
Doğru söylüyor abi.
Yalan mı? Bak bu gence bir bak.
Doğru söylüyor abi. Bu bu yaşta bu komedi okul okunmaz abi.
Ya bu Atatürk çocuğu, ben de Atatürk çocuğuyum. Ya bu AK Partili ver ne kadar kafasızlar. Ya benim ne işime yarar lan doğalgaz sıvısı?
Aynen abi, doğru söylüyor.
Hani Karadeniz'de buldu bir trilyon dolarlı doğalgazı. Nerede? Yok. Nerede olacak? Amerika'da. Amerika'da ne işime?
Amerika'dan gelecek işte.
He?
Gelecek işte.
Abi gelsen önce bana bir faydası var mı? Ha geldi mi?
Olmaz mı? Bir de bir de biraz daha pahalı almışız galiba.
He. Abi geldiği an on tane zam yiyeceğiz. Ne gereği var? Ne gereği var? Bana onu söyle. Ya bugün bir bakıyorum, hadi onu geçtim. Gram altın yapacaktım düğün vesaire şeyleri vardı ya akrabamın. altı bin lira olmuş ya gram altın.
Gram.
Rezillik.
Gram değil mi? Gram.
Gram abi ya. Çeyrek almaya kalksam alamıyorum. Gram hadi alayım dedim. Alamadım bak, yüz liraya geri gideceğim.
Şimdi sen piyasayı görüyorsun, etrafındaki insanlarla konuşuyorsun. Erdoğan yeniden aday olmak istiyor biliyorsun.
Vallahi abi Erdoğan aday olmasın mümkünse.
E olursa seçilir mi?
Abi nereye seçecek ya?
Millet seçer mi bu?
Şu veli veli bir baksana ya. Şu insanlara bir bak. Ya şu insanlara bir bak.
Bak herkes dışarıda kalabalık var diyorlar.
iki bin yirmi altıda
Bak bak kalabalık var.
abi kalabalık nerede var ya?
Bak gençlerde telefon var bak bak selfie çekiyor, telefon var.
Allah'ın aşkına ya.
Hem de iPhone.
Abi şu kalabalığın yüzde doksan dokuzu kredi kart. iki bin yirmi altıda kredi kartlar patlayacak. Bu milleti ben göreceğim. Göreceğim bu yürekli milleti. Diyeceğim ki hani nereden lan nakit para? Yok. Kredi kartıyla mı geçineceğiz? Bizim ülkenin düştüğü hale bak. Mal gibi gelmişiz, mal gibi gidiyoruz ülkeden. Soruyorum altmış yetmiş yaşındaki insanlara. Sen bu ülke için ne yaptın? Çalıştım, çabaladım.
Onlar da senin için diyor. Sen ne yaptın diyorlar onlar.
Ben ne yapabileyim? Ekonomiyi ben mi yönetiyorum?
Kim yönetiyor?
Erdoğan yönetiyor.
Mehmet Şimşek değil mi?
Ya ona kim takıyor ya? Ona kim takıyor? Erdoğan ne dedi kendisine? Ekonomistim ben. Bunun sorumlusu benim. Sorumlusuysan kardeşim bunu da düzelteceğim.
Şimdi Rize'de bir konuşma yaptı Sayın Erdoğan. Duydun mu bilmiyorum. Dedi ki Gazze'ye gideceğim dedi.
Ya onu duymak istemiyorum ya.
Siz de gelin dedi Gazze'ye.
Nereye?
Gazze'ye, Gazze'ye gidecek kendisi. Şimdi savaş bitiyor ya orada.
Evet. Evet.
Sözde bitiyor. Erdoğan Gazze'ye giderse, orada Filistinlerle buluşursa bu millet tekrar oy verir mi ona?
Abi bu millette sakat kafa var. Verirse sakat kafadır.
Okumayan cahil kafadır. Onlar verir. Ha, okuyan gençler üç beş Türk vatandaşı olarak Atatürk'ün yolundan giden insanlar olarak vermez. Vermez abi, okumayan salaklar verir.
Var mı peki onların sayısı nedir? Nedir sayısı o Atatürk'ün yolundan gidenlerin sayısı sence?
Bak Atatürk ne demiş? Oku, çabala,
Tek bir şeye ihtiyacınız var, çalışkan olmak.
iyileş. Evet.
Abi ben mesela bu yaştayım.
Evet.
Okumuyorum sırf anneme.
Niye okumuyorsun? Niye okumuyorsun?
Abi okumuyorum okumuyorum. Bir şeye baksana mısın abi, okuyup da ne olacak?
Ne demek ne olacak ya?
Çalışıyorum abi ben bu yaşta.
Tamam çalışıyorsun da okulunu da devam ettirebilirsin.
Yok bu abi, bu yaştan sonra ne okulu? Böyle
Ya bir de şöyle kafalı var var ya, beni ayarımı bozuyor.
Olur mu canım? Herkes kendi ke, ya saçmalama.
Bunlar ülkeyi batırıyor zaten. Din elden gitmiş gibi davranıyorlar ya.
Kendili kendi tercihi. Öyle insanlar kapalı, açık. Önemli değil onlar. İnsan kafa çalışıyor mu ona bak.
Ya bunlar insan mı ya? Ben bunların ne yaptığını biliyorum. Sabahleyin kalkıyor makarna. Öğlen oluyor makarna. Akşam oluyor makarna. Yatsı oluyor makarna. Kafa makarna. Çalışmayan bir maka.
Anladım.
Maka yani.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne bekliyorsun ki bu milletten ya? Makarna makarna. Sıvı yağ makarna. Sıvı yağ makarna. Ulan ülkenin ekonomisi bu mu? Git bakayım bir çarşıya abi. Domates olmuş elli lira. Patates olmuş yüz elli lira. Adam yazmış oraya beş kilo yüz elli. Lan bunun gelişine kadar beş lira. Pazara gelene kadar yüz elli oluyor. Nasıl oluyor bu iş? Ya nerede bu millet ya? Böyle bir kafa olur mu ya? seksen bir vilayetiz. Yaşadığımız ortama bak. Ben bu ortamda yaşar mıyım?
İmkanı olsa yurt dışına gider misin?
Vallahi giderim. Arkama bakmam.
Peki sen gidersen burası kime kalacak?
Bidonlara kalır. Ne, kime kalacak yani şimdi?
Kime? Kime?
He?
Kime kalacak?
AK Parti bidonlarına kalır. Başka kim, başka kime kalacak?
Suriyeliler var, Afganlar var.
Ya ona kim sikler ya, affedersin ya. Onlar zaten ülkeyi batırdı. Yarın bir gün savaş çıkacak. Gelecek bunlar da. Aa bizim ülke böyle olmuş böyle gidiyor. Lan böyle olmuş böyle gidiyor da. Kardeşim sen soktun lan bunları. Ben mi dedim sokun diye bunları?
gitmesi lazım abi. Bu Suriyeliler bu ekonomiden gitmesi lazım.
Ay gider mi peki? Daha doğrusu Erdoğan gönderir mi? Erdoğan gönderir mi?
Gitmez abi. Birincisi burada yerleşik hayat kurmuşlar. Gitmezler. Burayı bırakıp gitmezler.
Her şey burada abi, dükkanları burada, arabaları burada.
Atatürkçüyüz. Biz göndeririz onları. Biz. Atatürk bu ülke için neleri feda etmiş. Anamız, ninemiz, dayımız, amcamız, emce çocuklarımız, hepimiz bu ülke için savaşmışız, didinmişiz, bu hale getirmişiz. Suriyeli gelmiş burada, ben gitmeyeceğim. Nereye gitmiyorsun lan? Nereye gitmiyorsun sen ülkene?
Zaten zaten Esad gitti. Esad gittikten sonra gideceklerdi sözde ama.
Esad'ı Mesad'ı dinlemem ben. Ben Atatürkçüyüm kardeş.
Yok duydun mu? Esad gittikten sonra gideceğiz, döneceğiz diyorlardı ama.
Ya nereye dönüyorlar? Hepsi burada yatıyorlar. Affedersin, öküz gibi.
Tuttum mu götüreceğim bunları.
Teşekkür ederim abi.
Tuttum mu götüreceğim oraya.
Teşekkür ederim abi.
Ne yapayım abi ya? Vallahi bak. Yemin ederim Erdoğan olmasın bu ülkede rahatız.
Olur mu? Erdoğan giderse düzelir mi?
Bak Amerika'ya gidiyor, rahat oluyor bu ülke.
Duydun mu? Duydun mu sorumu? Erdoğan Erdoğan giderse düzelir mi?
Düzelir.
Peki C H P gelirse düzeltebilir mi?
Ya parti vesaire şeyin değil bu. Bak bu ülkeye Atatürk gelmiş.
Kim düzeltir o zaman? Kim?
Ülke batmış mı? Bir bak Ecevit gelmiş. Batmış mı? Diğer cumhurbaşkanları gelmiş. Batmış mı? Ama Erdoğan geldi batırdı.
Padişahlar gelmiş gitti.
Batırdı ya. Batırdı abi, batırdı. Yani şu insanları bir bak. Ne görüyorsun bu insanlarda? Sabah kalkıyor ne diyor biliyor musun? Ben yarın kiramı ödeyebileceğim mi? Doğalgazımı ödeyebileceğim mi? Bunu düşünmeyen millet buraya geliyor reklam yapıyor. Lan ne reklamı yapıyorsun? Git çalış. Bir şeyler yap. Bir didin. Ya da kaç bu ülkeden. Kaçabiliyorsan. Suriyeli kaçıyor ya buraya. Biz de kaçalım. Açın kapıları biz de gelelim. Almanya açsın, Amerika açsın. Niye açmıyor? Niye açmıyor abi? Bizim gibi
Alır mı seni ya? Seni niye alsın ki?
ha akıllı böyle vasıflı birisi olsam alır. Vasıfsızı ne yapsın Amerika?
Peki onlar elini kolunu sallaya sallaya girebiliyor burada buraya yabancılar.
Girer abi.
Sen elini kolunu sallaya sallaya çıkabiliyor musun?
Nereye çıkıyoruz ya? Nereye çıkıyoruz? Erdoğan olmadan biz nasıl çıkarım burada? Nasıl çıkarım? Adam yirmi tane uçak kaldırıyor gidiyor. Ama bizim millet cezasını çekiyor. Nasıl oluyor bu iş?
Anladım.
Hadi bu milleti sor ya. Sor abi sor yani. Yazık günah yani ya. Ya burada Erdoğan'ı konuşun kardeşim ya.
Yok.
Cesaretli olun. Deyin ki bu ülke niye böyle oldu diye.
Seçime girerse Erdoğan kazanabilir mi? Sana sorun bu. Erdoğan seçime girerse kazanabilir mi?
Abi ne kazanması ya? Ne kazanması ya?
O zaman niye aday olmak istiyor?
Ertesi gün kaybedeceği herkes biliyor.
Teşekkür ederim abi.
Herkes biliyor ya kaybedeceği.
Sorayım mı abicim sana? Teşekkür ederim. Ekonomiye gidişat soruyorum.
Çok güzel.
Tamam işte. <laughs> Görüyor musun? Harika.
Siz de konuş.
Ne?
Vallahi dayı her şey çok pahalı. Bu pahalılıkta bir şey yapılmıyor.
Ateş pahası her şey gel.
Geçen gün bir çakmak alayım dedim, bir çakmak yetmiş milyon.
Alma, alma, içme sigara.
Neyle yakacağız sigarayı da?
Ya içme işte sigara. Sonra bir de yere izmarit atıyorsunuz.
O zaman niye satıyorlar?
Atmayın yere izmarit.
O zaman satmasınlar abi sigara.
Ne yapalım abi?
Yere izmarit atma, bak çöp var orada, tamam mı?
Atmıyoruz abi, çöpe atıyoruz.
Aferin.
Yazık, yazık günah abi, çok pahalı.
Senin programının ismi neymiş abi?
S N D T V.
Senede T V.
Söyleyin de abone olun.
Ne yap ne sen ne yapma çekiyorsun şimdi?
Siyasilerden de biraz çek abi ya.
Neden çekiyorsun?
Onlar da konuş.
Röportaj yapıyorum.
Ne neyle ilgili yapıyorsun?
Sana düşünceni soruyorum.
Bana düşün ne ne konuda düşünce?
Ekonomi nasıl, gidişat nasıl?
Böyle hükümetin tamamını
Abi bir şey söyleyeyim mi? Hükümetle alakası yok. Çalışırsan para varsa yancıkta her şey sana kolay. Param var, dünya benim.
Öyle de.
Para var mı peki?
Her şey.
Nasıl kazanıyor, kazanıyorsun parayı?
abi.
Yok. Bak yok diyor.
Zor kazanıyorum, zor kazanıyorum ama harcamasını da çok iyi biliyorum.
Sanayide çalışıyoruz, aldığımız para beş yüz milyon haftalık.
Bir yağ alıyoruz beş yüz milyon, bu un alıyoruz altı yüz yedi yüz milyon, yazık günah.
E bu arada sanayicilere zam gelsin.
Teşekkür ederim.
Bıçakçılara da gelsin, ben de bıçakçıyım.
Abicim merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz. Malum ülke koşulları. Ne kadar iyi olunabiliyorsa o kadar iyiyiz. Nasıl görüyorsun gidişatı?
Ben kötü görüyorum.
Yani pahalı he- her şey pazarda. Yani istediğimiz fiyatlar değil bence.
Neden var bu pahalılık sence?
Ülkemizin iyi yönetilmediğinden.
Ama ülke iyi yönetilmiyor diyorsun da ülkeyi yöneten Sayın Erdoğan ben ekonomistim demişti.
Ee, orasını bilemem.
Öyle demişti, duymuşsundur muhtemelen, ben ekonomistim demişti. Ekonominin sorumlusu benim demişti.
Ya korkuyorum, öyle kötü bir yorum, yorum yapıp da hapise gireceğim diye bir ko- korku var içimde. Korku kapladı. O yüzden ben yorum yapmak istemiyorum.
Ha. Ç- çekiniyorum diyorsun.
Evet.
Engellisin anladığım kadarıyla. Ha.
Evet, engel.
Devlet gerekli, ya devleti yöneten irade, hükümet engellilere gerekli ehemmiyeti gösteriyor mu?
Yok, göstermiyor. Göstermiyor.
Sen çalışıyor musun?
Evet, çalışıyorum.
Emeğinin karşılığını alabiliyor musun?
Alamıyorum desem e, yeri var.
Peki ne olacak? Nereye kadar gidecek böyle?
Bilmiyorum ki yani pa- pazarda her şey pahalı mesela ki.
Biliyorsun Erdoğan yeniden aday olmak istiyor. Haberin vardır. Aday olursa seçilir mi? Ne dersin?
Bence seçilir.
Millet verir diyorsun. Sen verir misin?
Ben vermem.
Daha önce verdin mi?
Hiç vermedim.
Peki neye istinaden seçilir diyorsun?
Bilemem yani cahil insanımız çok, o yüzden seçilir diyorum.
Abicim merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz. Malum memleketin durumu. Ekonomi gidişat. Onu soruyorum. Nasıl görüyorsunuz ekonomi gidişatı?
Aa, çok fazla bilgim yok. Söylememe bir şey gerek yok. Her şey ortada.
Nasıl yani? Ortada derken iyi anlamda mı?
Görüyorsunuz yani. <laughs> Ne diyeceğim ben size?
Tamam da iyi mi kötü mü ben anlamadım seni.
Kötü tabii ki ya. Bunu kö-
Niye kötü peki?
siyasi olay. Başka bir şey değil. Sadece siyaset.
Şimdi bizim en önemli sorunumuz ekonomi, doğru mu? Fakat iktidara bakıyorsun, ekonomi dışında her şeyi düzeltmekle ilgileniyor. Neden ekonomiyi düzeltmek için çaba içerisinde değil?
Aa, onu, ona soracaksın. Bana niye soruyorsun?
Keşke sorabilsek.
E onlara ben...
Vatandaş olarak görüşünü merak ettim.
Aa, görüşüm çok fazla da şu anda burada bir şey açıklamak istemiyorum.
Oy verdi mi daha önce AK Parti'ye?
AK Parti, ben yıllarca M H P'ye oy verdim.
Ha? Şu anda birlikteler.
Ama gene de vermeye devam edeceğim.
Ha, devam edeceksin.
Evet.
Ha. Tabii tabii yayınlayacağım da yani düzeltebilir mi peki?
Yayınlayacaksınız değil mi bunu? Düzelecektir inşallah yani. Nereye kadar yani?
Ya bir şey soracağım.
Nereye kadar? Düzel, düzelecek tabii ki.
Nereye kadar? E ama M H P de sorumlu değil mi bu gidişattan?
Ha, sorumlu da yani bir şekilde memleket yararına bir şeyler yapmaya çalışıyorlar yani.
İnanıyorsun buna yani.
İnanıyorum tabii ki, kesinlikle. Bir Türk vatandaşı olarak inanıyorum. Arka, arkasındayız yani, sıkıntı yok.
Ha, destek tamam diyorsun. Bu
Destek devam, sıkıntı yok. Oldu, hoşça kal.
Apo'yu çıkaracaklar biliyorsun. Nasıl, iyi mi?
O, o iş yalan, o, onu ciddiye almayın, olmaz o.
Nasıl yalan?
O iş olmaz.
Ama bak C H P gelirse Öcalan'ı çıkar diyorlardı. C H P gelmeden çıkardı.
Abi yeniden Refah gelecek.
Bir dakika abi konuşuyor.
Tamam abi.
Ne düşünüyorsun?
Pardon, a, soruyu anlayamadım.
Mesela ne oldu? Abi, ne oldu? Daha geçen seneye kadar, bak geçen seneye kadar Devlet Bahçeli diyor ki C H P gelirse diyor Apo'yu çıkaracak diyor. P K K'ları çıkaracak diyordu. Şimdi ne oldu?
Bakın şimdi, memleket, memleket yararına, memleket yararına.
Abi hangi kanal?
Bir şeyler olacaksa olsun artık, yeter ya.